Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkiniz ne durumda, olası gelecekte neler mümkün? Bunları görelim istiyorum. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin. Uyabilir de, uymayabilir de, hiç sorun değil. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin arkadaşlar. Hayat ıskalamayı affetmez. Siz hayatı ıskalamayın, olur mu? Hadi bakalım, açılımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızda başlıyoruz. İlk kartımızda zümrütümüz geldi. Her iki taraf da birbirini çok özlemiş. Burada uzun zamandır görüşmemek de mümkün. Uzun zamandır haber alamamak da mümkün. Bir kopukluk olması da mümkün. Bu yüzden de duygular iyice kabarmış, yoğunlaşmış ve kavuşma arzusu artmış. Ancak her iki tarafın da biraz denge sağlaması gerekiyor. Artık sıkıntılı süreçler geride kaldı diyor kart. Tabii ki bizim için önemli olan gerçekten de geride kalıp ileriye doğru bakılabilecek mi? Erile açalım, erile bir bakalım. Erile baktığım zaman eril de artık ben hata yapmak istemiyorum. Aynı rehavete kapılıp aynı hatalara düşmek istemiyorum. Tutumumu değiştirme vaktim geldi. Burada yine bir buluşma arzusu, kavuşma arzusu var. Eril'de çok fazla özlem var. Ve Eril diyor ki dişil beni beklemekten usanmayan, benim yolumu gözleyen, beni özlemle seven birisi.
Ama burada kuruntular da var. Burada çocuk özlemi olduğu gibi, aile kurma isteği olduğu gibi çocuklarla bir ilgili durumlar da gündemde olabilir erilin tarafında. Ama kuruntuları da var, şüpheleri de var, kıskançlıkları da var. Bunları atlatabilecek mi? Bunları da görürüz. Bakalım dişilin tarafında ne var? Dişilin tarafına baktığım zaman dişil, evet uzun zamandır görüşmüyorlar. Çünkü dişil diyor ki o şu an değişmiş gibi davransa da ben onu değiştiremem. O beni yine değersiz hissettirir. O beni yine mutsuz eder. Benim istediğim şey bu ilişkinin nihayete ermesi. Ben hayatımı birleştirebileceğim bir insan istiyorum. Aslında dişil burada ilahi yardım da alıyor. Ve burada bir mutluluk söz konusu. Burada eril geldiği zaman, erili gördüğü zaman ondaki sadık aşkı görmeye başlayacak. Ve burada iki yarım da tamamlanacak diyor kartlar. Umarım çok da doğru tamamlanır. Çünkü olası gelecekte ilişkin akıbetine baktığım zaman evet iki yarım tamamlanacak ama erildeki kuruntular, erildeki kıskançlıklar, erildeki şüpheler ilişkinin duygudan çok mantıkla ilerleyeceğini, biraz güç çekişmesi yaşanabileceğini söylüyor. Bir kopuş yok ama temkinli ilerleme söz konusu olabilir. Şimdi gelelim aklınızdaki kişinin enerjilerine, bakalım ne yöndeler. Öncelikle genel moduyla başlıyoruz. Aklınızdaki insanın genel modunda mutlu olma arzusu, geçmişe duyduğu özlem var. Biraz yine şüpheler var, böyle bilinmezlikler söz konusu.
Sanki kendini yalnız bırakılmış bir modda düşünüyor. Sağlıklı kararlar almak istediği için bu süreyi biraz inziva süresi olarak değerlendirdiğini söyleyebiliriz. Umutsuzluk var bu insanda. Bu insanda mutsuzluk var. Acaba aldatılıyor muyum? Acaba bitti mi? Bitirdi mi? Aklınızdaki insanın bitirdi mi hissiyatı çok fazla güçlenmiş durumda. Burada korku girmiş. Bir kaybetme korkusu var bu insanın. Peki ne düşünüyor sizin için? İkiz alev, iletişim ve bağlılık. Düşüncesinde ruhsal bir bağ olduğunu, iletişim kurması gerektiğini, bir bağlılık olduğunu düşünüyor. Sizin de ona bağlı olduğunuzu düşünüyor. Burada sanki hem siz hem o kendi korkularınızla yüzleşiyorsunuz. Bu da bocalamaya neden olmuş olabilir. Ama bu bağlılık mutlu sonla tamamlanacak düşüncesi var aklınızdaki insan tarafından. Biz bir tamamlanma yaşayacağız düşüncesinde. Ama şu an değil. Şu an enerjinin gittiği yön bocalama, boşuna mı hayal kuruyorum, ne yapmalıyım, ben nerede durmalıyım, kendi karanlık yönlerimle nasıl yüzleşebilirim enerjisinde. Bu enerjileri atlattıktan sonra işte o tamamlanma için çaba sarf edebilir. Bunu bir nevi karma temizliği olarak da düşünebilirsiniz. Peki kalbinde ne var?
Tamam oğlum. Kalbinde mutsuzluk olsa da bunu dışarı yansıtmamayı tercih ediyor. Maskeleme var. Kendini maskeleme, duygularını maskeleme var. Yeniden bir başlangıç yapma isteği, yeniden mutlu olma isteği var. Sanki böyle bir şeyleri değiştirme arzusu içerisinde. Burada mutsuzluğu sizin değişmeniz, dönüşmeniz, belki de ondan gitmiş olmanızdan. Size ulaşmak için çabalaması gerektiğini biliyor. Ve burada eğer sizinle yeniden bir araya gelebilirse işte orada denge sağlanabilir ve ruh eşleri kavuşabilir. Peki bakalım içinde bulunduğu duygu durum ne? Aklınızdaki insanın hanesiyle ilgili bir takım mevzular gündemde olabilir. Bir düzen değişikliğine gitmek istiyor olabilir. Dönüşüm ve yenilenme isteği var. Yeniden bir şeylere başlama isteği var. Dönüşme isteği var. Sanki kendini fark ettiği, kendi içsel dünyasına yöneldiği bir süreçten geçiyor. Evet, ailevi mevzuları gündemde ve burada yine bir aile içi düzen değişikliğini söylüyor kartlar. Geçmişin izlerini geride bırakıp orada takılı kalmayıp bir dönüşüm, bir yenilenme. Sürekli aynı kartlar çıkıyor ve burada aklınızdaki insanın deneyimlediği olaylar, yaptığı yanlışlar, sizin ona arkanızı dönmeniz, onun sizi kaybetme korkusuyla donanmış olması <coughs> onun dönüşmesine neden olmuş. Dönüşme isteğine neden olmuş diyebiliriz. Peki neler mümkün olası gelecekte? Bir kopuş mu olur? Yoksa taptaze yepyeni başlangıçlar mı gündemde olur?
Arkadaşlar, Ağustos ayı ile beraber siz dönüşüyorsunuz. Bireysel olarak dönüşüyorsunuz. Kendi dönüşümünüzü gerçekleştiriyorsunuz. Eski yaralarınızı bir kenara bırakıp artık önünüze bakmaya karar veriyorsunuz. Burada çatışmalardan, fikir ayrılıklarından uzaklaşıp sanki özgürlüğe doğru adım atacaksınız. Bu ilişkiyi dönüştürerek de olur, ilişkiyi bitirerek de olur. Bunun kararını onunla buluştuktan sonra alacağınızı söylüyor kartlar ve Ağustos ayında böyle bir buluşma olması muhtemel. Çünkü siz yeteri kadar sabretmişsiniz, yeteri kadar beklemişsiniz, yeteri kadar kendinizden ödün vermişsiniz. Artık taze yeni başlangıçlar, eskiyi geride bırakmayı istiyorsunuz. Aklınızdaki insan için dönüşüm hala devam ediyor. Kader çarkı hala dönüyor. Evet, bu birliktelik kadersel bir birliktelik. Bu birliktelik size öğretici olarak gelmiş bir birliktelik. Ve sizin burada öğrendiğiniz şey kendinizi sevmeniz. Kendi ruhunuzu sevmeniz. Birinden onay beklemeden kendinizi onaylamanız gerektiğini öğreten bir ilişki olmuş. Burada kendinize dönmenizdeki en büyük etkenlerden bir tanesi de ben artık sürekli kendimi çabalamak zorunda değilim. Ben dönüşmek istiyorum.
Enerjisini yüklenmiş olmanızdan kaynaklı. Bu sizin için harika bir dönüşüm süreci ve siz bu dönüşümü tamamladığınızda gücü elinize alıp gerçekten mucize kapılarını açabilecek yönelimlerde bulunabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu ilişki bitiyor veya çok daha güzel ilerliyor değil. Ağustos ayı ile itibaren, Ağustos ayından itibaren, özellikle 8 Ağustos'tan itibaren diyebilirim, yapılabilecek bir görüşme, bir buluşma orada asıl kararı vermenize etkili olacak. Şu an için kartlar bunu öngörüyor. Herkes için geçerli değil. Hep de söylüyorum, en başta da söylediğim gibi. Uyabilir de uymayabilir de, hiç sorun değil. Lütfen kendinizi buna göre ayarlamayın, buna göre idame ettirmeyin. Akışta kalmaya devam edin. Peki bu aşkın size öğretisi ne olmuş? Son olarak da buna bakalım. Ya da son olarak buna bakmayalım. Bundan sonra biraz kendimizle yüzleşelim. Bir yol haritası çizelim. Burada bitirmeyelim açılımı. İkiz alev, aşkın büyümesi, kendinizi güvende hissettiğiniz bir yerde olmak istiyorsunuz. Bu bağlantı evet çok güçlü bir bağlantı. Ama tekrar söylüyorum, kalıcı olmak zorunda değil. Size öğrettiği, size kattığı çok şey olan bir bağ. Sağlıklı ilişkiye doğru gitmenizi sağlayacak olan bir bağ. Bu ilişkiyi devam da ettirebilirsiniz, bitirebilirsiniz de. Bu tamamen size kalmış.
Şimdi burada kart size diyor ki artık ilişkilerinde yakınlık kısmında biraz daha bireysel olarak düşünmeye başla. Her iki tarafın da kendi bireysel alanı olması lazım. Aşk çok basit bir şekilde alıp verme dengesinin sağlanmasıyla ortaya çıkar. Yani çok sahiplenici olmak, aidiyet duygusuyla hareket etmek çok da doğru değil. Birbirini desteklemektir esas olan ilişkilerde. Birbirini anlayabilmektir. Birbirini büyütebilmektir. En önemlisi ruhsal gelişime katkısı olmasıdır. Bir insan sizi tamamlamaz. Siz zaten tamsınız. Siz kendinizi tamamlayabilirsiniz ancak. Ama yanınıza gelecek doğru insan sizinle bütünleşebilir. Sizinle aynı yolda yürüyebilir. Size destek olabilir. Düşmenize izin vermez. Siz de aynı şekilde. Umarım böyle bir ilişki olur hepiniz için. Şimdi önce bakalım gölgelerle bir konuşalım. Hangi gölgelerin sağlanması gerekiyor? Bu kendinizle yüzleşme, yol haritası çizme kısmı şu an içinde bulunduğunuz ilişki ya da aklınızdaki kişiyle ilgili değil. Tamamen sizinle ilgili. Genel hayatınızla ilgili, genel ilişkilerinizle ilgili. Lütfen sadece kendinizi düşünerek dinleyin bu kısmı. Öncelikle içinde bulunduğunuz durumda sizin enerjinizi negatif etkileyen, frekansınızı düşüren gölgeler neler? Önce bir gölgelere bakalım. Kendi olamamak, ilişkiyi bitirememek, sürekli alıcı tarafı olmak, aşırı gelecek kaygısı. Ben hep söylüyorum, bunların hiçbirisi siz değilsiniz. Elbette ki içimizde karanlıklar var, aydınlıklar var. Ama bunların bir dengesi olması lazım ki kendimizi bulabilelim. İlişkiyi bitirememek, aşırı gelecek kaygısı, bunlar biraz özgüvensizlikten kaynaklı. Bunlar biraz sevgi açlığından kaynaklı. Ama siz kendinizi sevmezseniz, yalnız kalmaktan korkarak hareket ederseniz, doğru insanı da bloke etmiş olursunuz. Çünkü doğru insan dediğimiz kişi, demin de söyledim, sizi tam yapacak olan değil, sizinle bütünleşebilecek olan insandır.
Burada önce siz kendinizi bir tam hissedin. Birisi olmadığında yarım hissetmeyin. Eksik hissetmeyin. O birisi sizi bütün yapabilecek bir insan. Yanınızda yürüyebilecek bir insan olsun. Siz özünüzle barışık olun. Bırakın insanlar sizi ateş böceği sansın. Siz yıldız olduğunuzu unutmadan parlayın. Kendi ışığınızı yansıtarak, kendi güzelliğinizi, kendi özelliğinizi yansıtarak. Peki gerçekte siz kimsiniz? Aydınlığınızda ne var? Yeteneklerinin farkında olan, olaylara tarafsız bakabilen, anda kalabilen en önemlisi, ön sezilerine güvenen muazzam insanlarsınız. Tekrar söylüyorum, her biriniz birer yıldızsınız. Lütfen parlayın. Lütfen ışığınızı yansıtın. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Nasıl kendi özünüze dönebilirsiniz? Evren bir seslensin bakalım. Kendin ol. Umut, mucizelere açılan kapıdır. Umut etmekten vazgeçme. Gücünün farkına var. Seni anlayan, ruhunu gören insanları hayatına al. Ben hepinize mucizelerle dolu bir hayat diliyorum. O kapılar size ardına kadar açılsın. Her şey gönlünüzce, hatta gönlünüzden geçenden çok daha güzel olsun. Her birinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinize çok iyi bakın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.